Sen ne yapmaya çalışırsın Ertuğrul? Sakın ola bana obamız geleceğimiz demeye kalkma. Dosdoğru anlat, derdin ne?
Yalnız konuşmak isterim. Tuğtekin'in peşime taktığı köpeğimi havladı sana neler ettiğimi. Bütün gece gözünü kırpmadan beni izleyip önce sahibine, sonra da sana mı söyledi ne olduğunu?
Evet. Neden bilir misin? Çünkü bütün oba bizi tehlikeye atmandan korkar. Anan, kardeşin, karın, kendi obamız, sığındığımız dayımın obası.
Noyan sizin gibi bütün kış kulağının üzerine yatıp geçirmeyecek. Ögeday'ın ordusunun gelmesini beklemeyecek ağabey.
Selçuklu sınırlarında binlerce Moğol var. Ne yapalım? Bir avuç alple üzerlerine mi saldıralım?
Selçuklu topraklarında Noyan'a yardım eden, yataklık edip ahaliye ihanet eden o kadar çok adam var ki şaşar kalırsın. Hepsi Noyan'a can suyu taşıyor. Bu can suyunu kesmek zorundayız. Noyan'ı nefes bile alamaz hale getirebiliriz. Bütün kış ona yiyecek ekmek bulamaz hale getirebiliriz. Yaşadıkları hayatı gördüm. Eğer ona giden yolları kesersek...
Ya sonra ne olacak? Yine obaya saldıracaklar. Her şeyi tarumar edecekler. O zaman da biz nefes alamayacak hale geleceğiz. Atacak tek bir okumuz var. Onu da Alaaddin'in orduları geldiğinde hep beraber atacağız.
Anla artık abi. Gerçekleri gör. Bu savaşı kaybetmeye mahkumsunuz. Tuğtekin daha toy bir delikanlı. Cesur lakin kibirli ve zayıf biri. Ona teslim olma. Anam gibi dayımın obasına sığındık diye eziklik duyup onlarla bir olma. Aç gözünü etrafına bir bak. İki oba kurbanlık koyun gibi beklemekteyiz. Kasap yakında gelecek. Her tarafta casusları var.
Sen aklını yitirmişsin. Mümkün değil bu.
Mümkün abi. Bunu yapabiliriz. İnan bana.
Nasıl yapacağız?
Anamla konuşalım. Anam artık kocadı. Beyliği sen al. Bey sen ol. Bu savaşa girmeye mecburuz abi. Bunu da anam değil, ancak sen yapabilirsin.
Dayımın yanında sığıntı gibi durup kayıların dirilişini başlatamayız ağabey. Bunu yapmaya muktedirsin ağabey. Teslimiyetten kurtulup gerçekleri görmelisin abi.
Savaş yok. Savaş yok. Gayrı canlar telef olmasın.
Sen bir korkaksın abi. Korkak.
Evet, ben bir korkağım. Babamın bize emanet ettiği obanın birliğini, dirliğini korumak için korkak olmayı göze almış bir zavallıyım ben. Peki ya sen? Yetip gidecek canları düşünmeyen bir şeytansın.
Artık obanın iyice çivisi çıkmış. Beyoğulları birbirine girmişler. Eğer ben de Kayı Obası'nı sizin elinizden kurtarmazsam bu hayat bana zül olsun.
Vur abi. Beni devirene kadar vur. Eğer kim olduğunu hatırlatacaksa beni devirene kadar vur yumruğunu. Sana kim olduğunu, nereden geldiğini hatırlatacaksa, Süleyman Şah'ın oğlu olduğunu hatırlatacaksa canımı al abi. Hatırladın mı abi?